Merhaba Türkiye'nin en cool ailesi, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizden gelenler serisinin ilk bölümüyle sizlerleyim. Videoya geçmeden önce korona sürecimle ilgili sizlere açıklamalar yapmak istiyorum. Öncelikle bu yaşadığım süreçte bana hem YouTube'dan attığınız yorumlar için hem de Instagram'dan attığınız mesajlar için, yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum benim cool ailem. Bir önceki videoyu çektikten bir iki gün sonra ben de bayağı hastalandım. Hastaneye gittim, korona testi yaptılar. Korona testim pozitif çıktı. Zaten karantina sürecindeydim. Çok zorlu bir iki hafta yaşadım. Düşmek bilmeyen ateş, nefes darlığı, öksürük ama sonunda koronayı yendim. Evet, şu anda iyiyim. Ailemin sağlık durumu da gayet iyi. Siz koronadan korkmayın, korona sizden korksun. Düşünün, virüs tüm bedenimi ele geçirmişti ama buna rağmen pes etmedim, savaştım ve onu yendim. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresim celal kuloglu kırk iki. Hadi gelin şimdi beraber videoya geçelim. Evet, ilk yorumla başlıyorum. Diana Damla yazmış. Üniversite birdeyken taksiye binmiştim. Taksicinin işi çıktı. Arabayı hafif yokuş aşağı bir yere bıraktı, indi arabadan. Araba birden hareket etmeye başladı aşağı doğru ve hızlandı da hızlandı. O panikle eğilip frene elimle basmaya çalıştım. El frenini çekemedim çünkü acayip sertti. Ama çabalarım nafile, küt, çöp konteynerına girdik. Taksici koşarak geldi, etraftakiler de. Kolumun kırıldığı, kaşımın yarıldığı yetmezmiş gibi bir de taksici beni el frenini indirdi diye polise şikayet etti. La gücüm yetse el frenini çekerdim zaten, ne indirmesi? Ya bir kere taksicinin yaptığı burada çok yanlış bir şey. Hani bir kere senin taksiciyi şikayet etmen lazımdı. Yokuş aşağı bir yere araba bırakılır mı? Bıraksa bile dikkat etmesi lazımdı. Bir de bence arabada kamera olmalıydı. Buradan Damla'ya geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Evet, Nigar'ın başına gelen garip bir olayı okuyacağım şimdi. Benim doğum günümdü. Yeğenim de gelmişti. Doğum gününü geçirdik. Herkes gitti, yeğenim burada kaldı. Su içmeye kalktım. Bir de ne göreyim? Slenderman. Aslında yeğenimmiş. Uzun çorabımı yüzüne sokmuş, takım giymişti. Bence yeğenim bir YouTube kanalı açsın, Slenderman şakası yapsın. Ama gece ben de öyle birini görsem korkarım yani. Bir kere annemler evde yüzlerine maske yapmış. Karşıma birden çıkmışlardı, korkmuştum. Bir de böyle yüzleri değişik değişikti. Onları öyle görünce beynim otomatik olarak onları öcü, canavar gibi bir şey sandı. Şimdi Duygu'nun başına gelen paranormal bir olayı okuyacağım. Okulda sınıfımdan birkaç arkadaşımla bilişim dersinden sonra bilgisayarlarla uğraşıyorduk. Dersimize giren hoca cuma namazına gitmişti. Biz de bunu fırsat bilip internetten bakarak üç harfli çağırdık. Sadece beş kişiydik ve bir arkadaşım dayanamayıp sınıfa geri döndü. dört kişi kalmıştık. Ben, Fatma, İnsu, Esma. Fatma paranormal şeyleri benim gibi çok sever ama aynı zamanda panik atağı var. Bu yüzden duvarın kenarında oturup dizlerini göğsüne çekti ve başını gömdü.
Esma bilgisayarın hemen karşısında oturuyordu. Bir nedenden dolayı içimizi bir huzursuzluk kapladı. İnsu ve ben en dipteki bilgisayar masasının altına girdik. Bir el bana dokundu. İnsu'ya kes şunu, bana dokunmayı bırak dedim. Öylece baka kaldı ve ardından bana aynı şeyleri söyledi. O anki panikle masanın altından nasıl çıktık anlatamam. Bunu Fatma ve Esma'ya anlattığımızda sınıfımıza geri dönmeye karar verdik. Tam çıkacaktık ki kapının kilitli olduğunu fark ettik. Başkasının bize şaka yapmadığından emindik çünkü kapıyı kendimiz kapattık. Ve eğer biri kilitleseydi sesini kesin duyardık. Hocamız namazdan dönene kadar oradan çıkamadık. O gelene kadar bildiğimiz bütün duaları okuyup tövbe ettik. Allah kabul etsin. Bir de ruh çağırma olayları var. Böyle şeylerden uzak duralım. Ben de bir kere uyurken odamın kapısı birden açılıp kapandı. Ben uykudan uyandım. Sonra baktım kapı açılıp kapanmaya devam ediyor. Sonra fark ettim ki balkonun kapısı açık kalmış, ceyran yapıyormuş. Rüzgardan olmuş. İclal'in anaokulunda yaşadığı bir anısı. Anaokulunda zeytin sevmediğim için sıranın altına attığım zeytinleri yedim sandıklarını ve anneme kızınız çok uslu, kahvaltıda isterseniz bir bakın zeytine bayılıyor dediğinizin aksine dedikleri sırada benim zeytini sıranın altına attığımı gördüklerini anaokulu bitince öğrendim. Bir de öyle bir şey var ya, bazı şeyleri üzerinden çok uzun zaman geçtikten sonra öğreniyoruz. Abi ben çılgın olarak senin gece on ikide korku videolarını izledim. Abicim bence çok çılgınca bir hareket olmuş. Ben o videoları çektikten sonra gece uyuyamamıştım. İçimde böyle camdan her an biri çıkacakmış gibi bir his oluşuyordu. Gölgemden korkmuştum. İnsan etkileniyor ya. Evet, siz de başınıza gelen böyle korkunç komik şeyleri aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Sıradaki yorumumuzu okuyorum. Abi yedi ay önce su içmeye kalkmıştım. Ses duydum ama herkes uyuyordu. Su içtiğimden hemen sonra babaannem bana ben de duydum dedi ve gitti. Kız kardeşim bana baktığında gözleri beyazdı. Saat üçü kırk dokuz geçiyordu. Saat dörtte her şey yine normaldi. Benim başıma böyle bir şey gelse herhalde bildiğim bütün duaları okurdum. Umarım gerçek değildir. Evet, şimdi Elif'in birinci sınıfta yaşadığı değişik bir anıyla sizlerleyiz. Birinci sınıftayken birini öpünce hamile kalıyoruz sanıyordum. Hoca beni yanağımdan öptü. Ben de hamileyim diye bağırdım. Sonra herkes bana gülmeye başladı. Ben de ağlamaya başladım. Sonra hoca bana anlattı. Öpünce hamile kalmazsın diye. Ya ben de küçükken bizi leylekler getiriyor sanıyordum. Herhalde çocuk istedikleri zaman leyleklere sipariş veriyorlar. Leylekler de bırakıyor diyordum. İşte ne yapacaksın, çocukluk aklı. Anaokulumda evcilik oynarken beni anne yapmışlardı. Kimsenin adını bilmiyordum. Baba olan kişiye kocam dedim diye gülüp hocaya söylemişlerdi. Hoca da böyle şeyler için çok küçüksün demişti. Çok kırılmıştım. Evet, başına gelen ilk şey bu, ikinci şeyi de anlatmış. Sahte rujumu kuzenime vermedim diye sabitli dolabın altına atmıştı. Alamadım. Aslında böyle oklava gibi bir şey bulup alabilirdin altına.
Evet, şimdi Nigar'ın yaşadığı üzücü bir anısıyla beraberiz. Bir arkadaşım vardı. İsmi Aylin'di. Biz çok yakın arkadaştık. Yani best friend'dik. Bir gün benimle çok takılmadığını fark ettim. Ona sordum, neden benimle artık takılmıyorsun? O da dedi ki ben kendime yeni arkadaş buldum. Artık seninle öyle çok takılmayacağım. Ya çok üzücü bir şey bu. Arkadaşlarınızı iyi seçmeniz lazım. Ama genelde herkes bir gün gidiyor. Hep yanında olabilecek bir arkadaş bulmanız da zor. Ama öyle biri varsa eğer hayatınızda zaten çok şanslısınızdır. Ama genelde insanların gerçek yüzleri sonradan ortaya çıkıyor. Evet, şimdi çok garip bir yorumla sizlerleyim. Gerçekten çok garip bir şey. Şimdi okuyunca siz de anlayacaksınız. üç yaşında katil bebek Chucky ile dövüştüm. Fena dayak yedim. Bu şey gibi ya, gece on ikiden sonra bez bebeğe dönüşüyorum gibi. Chucky, eğer gerçekten varsan buradan sana sesleniyorum. Sana meydan okuyorum. Beni bul ama rüyama girme. Daha fazla sizden gelenler videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Siz de başınıza gelen komik korkunç şeyleri aşağıda yorumlara yazın. Bir sonraki videoda beraber okuyalım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresim celal kuloğlu kırk iki. Hepinizi çok seviyorum. Türkiye'nin en cool ailesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Öncelikle bu yaşadığım süreçte hem YouTube'dan attığınız yorumlar için hem Instagram'dan attığınız mesajlar için, yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Matkap var ya, deli etti arkadaşlar beni ya. Kaç saattir açıyorlar ya. Şurada video çekiyorum ya.